Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok iyiyim. Bu videosu ne olacak derseniz bu video taç videosu olacak. İlk önce buradan başlayalım. Bu videoda ben bunu kışın kullanıyorum. Çok hoş bir yeşil kırmızı, çok hoş gidiyor kırmızının üstüne. Bir tane böyle var, bu daha hoş. Şu böyle. Bunu da kışın kullanıyorum. Bunu ben kar yağdığı zaman kullanıyorum. Yani kışın bunu da kullanıyorum. Kışın kullanıyorum. Böyle bunu da sonbaharda kullanıyorum. Sonbaharda. Bu gözlük böyle. Tacı böyle takıyorsun. Hem gözlük olarak kullanıyorum ben, hem de taç olarak kullanıyorum. Böyle bir tane tacım var. Bu çok şey de ama ne bileyim ben kullanıyorum. Burada böyle Hello Kitty'li bir tane tacım var. Çok ama çok güzel bir taç. Yani ne bileyim ben onu çok beğeniyorum. Bunu da aynı. Bu güllü. Bunu ben düğünlerde falan takıyorum. Bunu da öyle. Bunu ben her gün takıyorum. Okula giderken de takıyorum. Bakın bu uğur böcekli. Bir tane uğur böceğim şimdi düştü. Böyle bir tane leoparlı gibi böyle var. Bu benim en sevdiğim tacım. Çok seviyorum. Kışın, sonbahar, ilkbahar, yazda çok kullanıyorum. En çok da ilkbaharda kullanıyorum. Çok seviyorum ben bu tacı. Sonra böyle kalpli var. Kendi tasarımlarım da var böyle. Böyle. Bir tane böyle kafana taktığın zaman birazcık ağır duran bir tane şeyim var. Böyle. Bakın. Buradan şey olmuş. Böyle düşmesin diye zımbalanmış gibi duruyor. Böyle güzel, hoş, çok iyi bir tane tacım var. Bunu ben mesela mezara gidince falan takıyorum. Çok güzel bir taç. Yani ne bileyim çok güzel. Fiyatı da tam uygun. Yani bu 7 TL aldık. Şöyle.
Böyle bir tane kurdele tacım var. Ben bunu hep takıyorum. Sıkıldığım için artık takmıyorum. Bir tane de böyle var taşlı. Bunu ben günde 2 gün kullanıyorum. Böyle. Günde 2 gün kullanıyorum. Böyle bir tane daha tacım var. Bunu ben her gün kullanıyorum. Böyle. Çok güzel. Çok hoş. Bir dakika. Çok güzel. Bunlar da var böyle. Bunları bir yere giderken kullanıyorum. Bakın böyle. Şu sarı taş, siyahlı. Bak bu benim kendi tasarımım. Bunu ben kendim yaptım. Böyle bir tane sarı tacım var. Bir tane böyle güzel, hoş, çok hoş tacım var. Bir tane de böyle tacım var. Sonra da bunlar da sade taclarım. Bay bay.